İki tane öfke kulesi bulunan bu düzene zor modda atılan harika bir 3 yıldız saldırısını paylaşacağım. Koruyucu yürüyüşü eş zamanlı olarak da kraliyet şampiyonu yürüyüşü bu saldırıda göreceksiniz. Sağ taraftan koruyucu yürüyüşü başlatılıp roket balon desteği sağlanıyor. Ve görünmezlikleri attıktan sonra öfke kulesi bölgesi alev topuyla rahatlıkla temizleniyor arkadaşlar. Roket balon desteği 3 tane geldi. Tekli cehennem kulesi de indi. Sol taraftan da kraliyet şampiyonu yürüyüşü an itibariyle başlatılmış konumda. Kraliyet şampiyonu yürüyüşüyle birlikte bu bölge komple temizlenecek mi? İzleyip görelim. Sağ taraftaki koruyucuya da Barbar Kral gelince kelle avcısı desteği sunuldu ve rahatlıkla kraldan kurtuldu. Sol taraftaki şampiyon an itibariyle ölmüş konumda. Klan Kalesi'nden gelen süper ejderlere bu bölgede kraliçe desteği verildi ve dış taraftan atılan roket balonlarla yavaş yavaş koridor oluşturuluyor. Sol taraftan atılan bir uçan kışla görmekteyiz. Bu bölgede gönderilen Minyon Prens'le birlikte tekli cehennem noktası da temizlenmeyi hedefleniyor. Merkez etaba doğru gönderilen iki buz golem var. Arka taraftan gelen koruyucu ve kraliçesi var. Sol taraftaki uçan kışladan patlayan süper minyonlar Minyon Prens'e destek verdi. Burada bir minyon kardeşliği görmekteyiz. Merkez etapta atılan öfke büyüsüyle birlikte kraliçenin özelliği kullanıldı. Aksiyon figürü devrede. Dış tarafta Minyon Prens'in özelliği basıldıktan sonra roket balonlar gönderiliyor. Monolit rahatlıkla temizlendi. Artık belediyede indiğine göre köyde bir şey kalmadı. Eline koluna sağlık kardeşim. Muhteşem bir saldırı gerçekleştirdi. Kraliçe ve koruyucu hayatta. Aksiyon figüründeki dev ve temizlik askerleri de elinde bulunuyor. Tertemiz bir saldırı.